Bu türküyü kalem yüzü görmeyen yavruların, semalarda dolaşan umutlarında ve kirpiklerinden asılı kaldığı yıldızlarda derledim. Beş bin yıldır aç, beş bin yıldır sürgün ırgatların ellerinden fışkıran nasırlarda, aksinelerin saçaklarında kuruyan kan tortularında, ağıtları, ağıtları dağlarda patlayan anaların feryatlarında ve alnındaki kaşık boncuğu terlerin yerde oyduğu çukurlarda, çobanların kavalında, aşıkların sazlarında, ozanların sol yanında derledim. Hayyam'ın kehribar renkli vezinli şaraplarında, Karacaoğlan'ın çıplak ayakla dolaştığı dağların dikenli patikalarında ve gecenin ustura çeltiği ayazları çullanırken bağrıma, Köroğlu'nun fodulna aralarını çakallara çaktım da derledim. Bu türküyü Pir Sultan'a yağlanan ipin ölümsüz ilmeğine boynumu taktım da derledim. Veysel'in uzayan yollarında, gündüzün kıyısında, gecenin zulasında ve güneş kendini çakarken Nazım'ın denizine, şalgam basıp rakıya, Sultanahmet meydanını yol tuttum da derledim. Ve şimdi yakıyorum. Duyun, duyun sevdama diyorum. Bir yerimden değil, bin yerimden vurun. Toplayın milleti, toplayın milleti, sehpayı kurun. Önce kurşuna dizin, sonra, sonra, sonra yakıp küllerimi türkülere savurun. Türkülere savurun, türkülere savurun.